Başkan Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar öne çıkacak ve vergi hamleleri hangi alanda ama en çok da dünyayı küresel olarak da ne kadar etkilediğini göreceğiz. Ayrıntılara bakalım, ardından konuğumuzu hemen davet edeceğiz. Buyurun.
Well, thank you very much, everybody. We have
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump yeni gümrük tarifeleri için 2 Nisan'ı işaret etti.
our friend.
Beyaz Saray yetkilileri tüm ülkelerin hedef alınacağını duyurdu. Trump'ın Amerika'nın ithal ettiği tüm ürünlere %20 vergi planına karşı Avrupa'dan yanıt geldi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, ABD'nin tarifelerine karşı güçlü biçimde misilleme yapmaya hazır olduklarını açıkladı.
From trade to technology to the size of our market.
Von der Leyen, Strasbourg'da düzenlenen Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu oturumunda konuştu. Gümrük vergisi çatışmasını Avrupa'nın başlatmadığını belirten von der Leyen, ABD'nin neredeyse bütün mallara ve dünyadaki birçok ülkeye tarife uygulayacağına işaret etti. Von der Leyen, tarifeler konusunda bir sonraki adıma ilişkin AB üyesi ülkelerin liderleriyle yakın temas halinde olduğuna dikkat çekerek, gerekirse misilleme yapmak için güçlü planımız var ve bunu yaparız dedi.
The single market is the cornerstone of European integration and values.